Hey, bu videoyu izleyen sen. İzlenmelerimin çoğu abone olmayanlar tarafından izleniyor. Sen de hemen abone ol, bir beğeni bırak ve arkana yaslan. İyi seyirler. Bugün Minecraft Survival üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu kocaman büyük geniş bir mağarayı bulduk. Burayı keşfedeceğiz. Şimdi bu köylü arkadaşı kurtarmıştık. Aşağı inmem gerekiyor. O yüzden su kovasını şöyle şunu kırayım. Su kovasını aşağı dökerek ineceğim. Bir set point çekeyim. Acaba benim demirlerim oldu mu? Demirlerim olduysa bir zırh yapayım. Evet, demirler olmuş. Demirlerden güzel şöyle bir zırh. Full setimizi çekelim, önümüze bakalım. Yani yapabileceğim şu an en iyi şey bu. Artık aşağı inmeye hazırız. Dediği gibi. Yaratık bol. Gel gel. Tamam. Senin işin bitti Tazik. Şunu kırmam lazım hemen. Çok güzel. Örümcek ağı derdim kalmadı. Şimdi ben nereye gideceğim böyle? Çok da büyük, hani şuradan devam edebilir ya da şuradan. Yalnız ne kadar güzel görünüyor ya. Bu güzelliğe bir like gelmez mi be? Bir abonelik. Tamam, kaldığımız yerden devam. Elmas zannettim onu ya. Gel kardeşim gel. Görüşürüz. Ya demir güzel. Demir de olur. Siz bu videoları beğeniyorsunuz arkadaşlar. İzliyorsunuz. Ben de kaliteye daha fazla önem vermek istiyorum. Siz beni takip ettikçe ve kanal büyüdükçe kaliteye daha da arttıracağım. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın ama ilk önce sizin bana destek olmanız lazım. Örümcek sesleri duyuyorum. Umarım yakında spawner yoktur. Evet, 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 evet. Onlara şu an hiç bulaşmak istemiyorum. Yoksa direkt beni öldürebilirler. Şöyle bir tane torç koyayım.
Burası ne böyle? Antik şehire mi geldim? Şöyle kenardan köşeden. Şurada da bir set point. Biraz gerilmeye başladım. Şeyler sürekli sesimi iletiyor. Acaba geri mi dönsem? Demek ki sendin o. İğrenç. O neydi? Bir şey düştü aşağı. <clears throat> Elmas yok mu ya? <coughs> Kazmam bitmek üzere, o yüzden geri dönmeliyim. Burası bayağı tehlikeli ya, ben geri dönüyorum. Ölmek istemiyorum şu an. Bu ne? Ah be, sonunda. Altın madeninin arkasına saklanmış. Buradaki altını da almadık. Ana meydana çıktık, evet. Şu taraftaydı sanırım, aynen. İglomuzu gördüm. Demirleri eritmeye koyduk. Kalkar mısın? Ben yatacağım. Şu saksı da dursun şurada. E sen ne yapıyorsun? Deli misin? Gel şuraya. Altındaki suyu bir alacağım, göreceksin günü. Bay bay. Köylüyü de öldürmüş olduk. Şurada yeşillik görüyorum. Orada bir ağaç mı var acaba? Buraya da gideceğim. En azından demirlerin bir kısmı eridi. Onları alayım.
Kendime bir tane elmas kazma yapmak istiyorum. Kazmam bitti çünkü. Bir tane de demir bir balta yapalım. Bir tane de normal demir kazma yapayım. Şimdi tam altımızı keşfedelim. Evet, burada cidden büyümüş bir ağaç var. Elmaslar. Ametist madeni. Güzel. Neydi? Sanırım yanlış bir şey yaptık. Kaçalım buradan, kaçalım. Büyük ihtimal peşimize bir şey düşecek. Lav varmış. Az daha ölüyordum. Çok güzel bir biyoma daha gelmişiz. Şuna bak. Terraria'daki Plantera'ya benziyor. Meyve. Acaba burada aksolot bulur muyuz? Hiç madende sandıkla karşılaşmadık. Oo, zombi spawner'ı. Bak, bu işime yarayabilir. Müzik C D'lerine şu an için ihtiyacım yok. Bunu kırsam mı ya? Tamam, burayı kapattık. Burada aşağıda ne var? Tren yolu devam ediyor. Ne kadar büyük bir tren yoluymuş. Her yere gidiyor. Lav var. Tren yolu devam ediyor. Herhalde Minecraft'ın en büyük mağarası burası. Şuraya bak. Sanki Nether'a geldim. Bu ne böyle? Evet arkadaşlar, gerçek dünyada Nether biyomundayız. Şurada elmas var ama. Evet, geldik. Bakalım kaç tane elmas varmış. Bir tane. Burada biraz daha elmas görüyorum. Bu elmasları toplamak için güzel bir şans aslında. Evet. Bu elmaslara da geldik. Burada da iki tane elmas varmış. Çok da bir şey yok. Bu biyomun garipliği hoşuma gitti ama. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım.
Bir an önce lava düşmeden buradan çıksam çok iyi olacak. Evet, yolu buldum. Sonunda. Sonunda gelebildim ya. O mağaralardan çıkmak beni bayağı uğraştırdı. Şuradan evimize gidelim artık. Böylece bir kez daha Minecraft dünyasının ne kadar büyük olduğunu görmüş olduk. Suikast var. Suikast düzenleniyor bize. Birkaç zombiden bir şey olmaz. Düzinelercesini hakladım. Oradaki iskelet hala duruyorsa sıkıntı tabii. Evet. Sonunda eve geldik. Sapasağlam bir şekilde. on dokuz elmas, otuz altın, altın, bayağı bir demir, redstone'lar, eğerler, isim etiketleri, ip ve daha alamadığım bir sürü şey var.